马图哥！马图哥！马图哥！马图哥！马图哥！儿子！干爹！儿子！马图哥！马图哥！ Abim Batuga? Oğlum. O kara günden sonra Batuga'yı hiç görmedim. Ölülerimizi toprağa verip yurdumuzdan göç ettikten sonra duydum ki Batuga'nın da aklı bedeninden göç etmiş o gün. Belki de yaşadığı acıyı unutmak için göç etmiştir aklı. Acaba beni de unuttu mu? Öksüz kaldığı gün yetim kalan kızı unuttu mu? Gök Hanım'ın birimizi anasız, birimizi babasız bıraktığını unuttu mu? O unuttuysa da ben unutmadım. Ben bir yazgının iki yarısı olan o iki küçük çocuğu hiç unutmadım. Unutmayacağım, günün birinde gökten dağın öcünü, ikimiz için alacağım. Oh. Gün at! Yok yok, gün doğsun at, gün doğsun at! yanamatsam Sırmam güneşe atacağım şimdi. Atan mı güneşe? Kuramay evimiz oraya. Yok, orası çok sıcak olur, pişeriz. Kızı aldın mı da? O ok katı yuva kurarsın. Geldi sevdamızın belası. Haftaya Ağustos ayında seni yenecekmiş. Ok yarışında birinci olup Kızı alacakmış. Öyle der. Sen inandın mı Künat'a? Hmm, i̇nanmayın siz. Toyda kızı aldıktan sonra... ...ertesi gün düğünü kurunca görürsünüz. Toyda beni alırsın Yaman'ım da. Düğünü nasıl kuracağız? Elde yok, avuçta yok. Çapula çıkarız. İpek yolunda gök kervanlarını çapularız. Olmaz öyle şey. Son yaptığınız çapuldan sonra İpek yolu gök çerileriyle doldu. Yakalanırsınız. Oturun oturduğunuz yerde. Hayda. Sen de gün doğusunu atasın okunu. Düştüğü yer ocağınız olsun. Okun düştüğü yer yazgın olsun. oldu? Bak kız ne oldu? Ne oldu? Çopanan nerede? Otağında. Bunlar. Bunlar tuyu anlar. Bunlarsa soglar. Gökhanlı ile durumları vergi verirler, ticaret yaparlar, barıştalar. Hı. Hmm. Burası Çin Tang Hanedanı. 15 bahar önce Gökhan'ı tuzağa düşürdüler. Yıllarca Gökhanlı ile Çin savaştaydı. Sonunda Çin imparatoru kızını Gökhan'ına gelin verdi. Şu an barıştalar ama Çin'e güvenilmez. Ahıra girer gibi girersin? Han otağı burası. Kusura bakma hanım. Bir diyeceğim vardı. Dışarı çık. Gelirim. Kaldır şunu. Sonra sorarsa ne diyeyim? dersin ki Çolpanan beni Göksaray'ına sokacak da o yüzden eğitir. Ne diyeceksin? Hiçbir şey deme. Bu bizim sırrımız. Nedir soracağın? Hanım. Biz ne zaman göklerden ucumuzu alacağız? Gök kervanlarını yağmalayıp durursun ya. Daha ne alacaksın? Öyle değil. Gerçek öç. Alpago Han canını yakacak öç. Yu törenini hatırlar mısın? Ben ne dedim o gün? Gök dağın önünde diz çökmeden bu ruh bu bedenden göçmeyecek dedim. O yüzden sen göklerin başına bela olmaya devam et. Öcü bana bırak. Bir düş gördün. Hepsini hatırlamam. Ama babam... ...yayını ger... ...okunu at. Düştüğü yer yazgındır dedi. Okta. Nereye düştü ok? Kartal mı? Ejderha mı? Gökçe boncuklu ok tam yüreğine isabet etti. Sen çizsene bana bir şu ejderha mı kartal mı neyse. <laughs> Polis aramaya kalkarlar. Kaç. Hanım, git dedim.